Günaydın arkadaşlar. Bugün güzel bir hava var. Böyle bir hava ilginç. Lem abiyle balığa gidiyoruz. Bu sefer bir şey unutmadı. Pendik Marina'da teknemiz her zaman olduğu gibi Viyaboat. Viyaboat'tan şaşmıyoruz arkadaşlar. Lem abi hazırlığa başlamış bile.
Oo, Emir hoş geldin.
Hoş bulduk Lem abi. Benim tekne gitti biliyorsun artık. Lem abinin misafiriyim.
E or şimdi Bozburun'da da teknemiz var artık.
Evet, Bozburun'da bir sürü tekne var abi. Evet arkadaşlar, hazırlığa başlıyoruz.
Bununla ilgili bir sıkıntı yok, adam yandı.
Lem abi ne yapıştırdın?
Vallahi mercan geliyor sanki.
Hadi bakalım.
Bir aksiyonu vardı sap. Oo, oo canım benim. Bu, bu ne abi?
Oo, bu nedir ya?
<laughs>
Lem abi nedir bu ya?
Boylar güzel.
Boylar harika harika.
Boylar süper.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Boylar süper.
Güzel.
Parçalama beni, dur. Hadi bak.
Şöyle yapalım mı? Bilmiyorum, rüzgar döndürüyor ya şey, o yüzden çıkartıyor.
Hmm. Oo, boy güzel. Boy güzel maşallah.
Güzel. Hadi bakalım. Evet. Lem abi yapıştırdı.
Ufak ama ufak.
Os. Ufak ufak. Şeytanın bacağını kırdık Lem abi.
Nihayet be.
Evet, güzel kafa basıyor ha.
Ha,
Oo. İsparos.
dedim şey diye.
Ha? İspari.
Ufak dedim ama.
Ne güzel.
Atalım mı?
Ha? Balığımız az Lem abicim.
Ha, bu çok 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 küçük ya.
Yiyecek, yiyecek balık olsun. Olsun ya.
Çok küçük oğlum.
İyi o zaman sal.
Çok.
Lem abi salıyor.
Bak bak nasıl gidiyor.
Gidiyor eşyalısı aşağı yolu çok.
<laughs>
Lem abi hadi bakalım.
Basıyor be kafayı.
Bak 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 bak.
İyi basıyor kafayı.
Güzel basıyor hadi. Lem abi sonunda.
Evet.
Evet. Oo, güzel. Güzel, çok güzel Lem abi. Evet Lem abi.
Nihayet ya.
Şeytanın bacağını kırdık yine ya. Ha?
Nihayet.
Evet arkadaşlar. Yem olarak karides kullanıyoruz. Lem abi mercan fena değil.
Güzel.
Güzel.
Güzel güzel.
Evet. Küp küp kesiyor.
Karidesler.
Takışları göstereyim oradan. Sırttan geçirdi. Hoppa. Alt iğne mi geldi, üst iğne mi geldi bu sefer? Üste geldi.
Üçte geldi bu sefer. Ama yatırmıştım oltayı.
Aa, iyi. İyi hadi bakalım. Rastgele.
Hadi gelsin bakalım.
Dur çılgından, dur çılgın. Takım arkadaşlar. Herhangi bir kurşun. Yılan dil. Limi aldın mı? Yılan dil. Bir tane oraya stoper koyuyoruz.
Ben besliyorum, sen oluyorsun.
Evet. Lemi abi besliyor. Ben alıyorum bu arada. Ay. Yem olarak karides kullanıyoruz. Yem kötü olduğu için arkadaşlar ben bu şekilde takıyorum. Daha sağlam takılıyor. Evet, bu şekilde. Çılgın. Dur yavrum. Evet, bu şekilde.
<laughs> Oğlum benim benim balığımı getirdin lan. <laughs> Adamım.
Evet, ben alayım ben.
Beni çekiyorsun beni.
Seni mi çekiyorum?
Bilmiyorum herhalde.
Yok ya.
Yok, çekmiyor musun?
Yok canım. Seni niye çekeyim?
Gitti lan balığım gitti. Kamerada değil, yine yaktı beni ya. Oo, sistem güzel ama.
Sistemi iyi ya. Orospu sistemi diyoruz biz buna.
Tamam, sistem iyi.
Sistemin adı orospu sistemi. <laughs> Evet.
RTÜK kapatır oğlum senin kanalı.
Kapatsın. Kapatmazsa.
Hadi. Bu hareketleri görmek istiyoruz bak.
Abi. Lem abi bak, ben, ben olmasam,
<laughs> Oh be, keyfim yerine geldi ya.
oltayı ben atmasam senin o tarafa balık tutacağın yok.
Aynen öyle. Vallahi öyle. Gel lan gel, yeter şampiyon. Çok kafa atıyor, dur.
Hadi bakalım.
Dur şampiyon dur.
Şampiyon geldi.
Evet gel.
We are the champions.
Hadi.
Evet. Güzel bu ya Lem abi.
Güzel güzel. Gel şampiyon gel.
Neyse. Benim senin merana olta atmamla kısmetin de arttı bu arada.
Aynen öyle.
Yapacak bir şey yok.
Evet.
Bak bak bak.
Oo.
Atar atmaz ha.
Oh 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 oh.
Demek ki benim sistemde o, o lazım Lem abi. Şey sen söyle. Hazır uzun, uzun bırakacaksın işi.
Ha.
Atar atmaz geldi çünkü.
Yani. Oo. Oo bak bunun boyu güzel işte.
İsparos.
Bunu, bunun boyu güzel.
İsparos. İspar iyi güzel.
Hadi bakalım.
Ay.
Köy sandığına devam.
Evet, bir mercan. Lem abinin merasından attım.
<laughs> Benim balıkları.
Lem abinin önünden aldım balığı. Bu arada. Evet. Geliyor çocuk. Oo, takoz gibi ispari. Mis.
İyi lan.
Hadi sen de orada şey yapayım da. Gene ben Lem abinin önünden aldım balığı arkadaşlar.
Ha.
Bu arada. Beni de çekebilirsin Lem abi.
Sistem çalışıyor.
Kamerayı çekeceğin önce. Mercan.
Oo. Nihayet yüzünü gösterdi.
You can really dance. Evet.
Hadi bak.
Güzel. Lem abinin önünden atmaya devam.
Devam.
Ben
Bir de mera değiştirecekti Lemi abi ya.
işte az bir şey ileri aldım. Balığı tam yerini buldum işte.
Değil mi?
Tabii ki.
Mercan. Hadi bakalım.
Güzel kafa atıyor.
Oo, çılgın.
Çılgın ya.
Litrin.
Hadi.
Güzel. Böyle balık lazım bize arkadaşlar. Ben şimdi takım değiştiriyorum.
Evet, bize bunlardan lazım.
Evet.
Bize bunlardan lazım. Oo, oo, oo.
Hadi hadi.
Ne güzel.
Bak bak bak, kafaya bak nasıl.
Oğlum iyi kafa atıyor lan.
İkili gelmesin.
Vallahi ikili değil. Ama bu güzel.
Oo. Oo, Lemi abi.
Evet.
Şş, şş. Bak ben ben olta ben olta bağlarken ben olta bağlarken sağlara döndü hemen.
Pardon, pardon. Sen devam et, devam. Tabii.
Boşluğumdan faydalandı. Toparlıyor malı.
Oğlum okuyor musun? Ne yapıyorsun balıklara? Sana geliyor de. Şimdi bak. Devam.
Arkadaşlar Lemi abi oltamı çektim sudan.
Bo boşluğumu fırsat bilerek diyorsun.
Boşluğu fırsat bilerekten
Yapıştırıp duruyor.
yapıştırıyor duruyor. Aman alsın alsın.
O devam.
Oo, boylar da güzel ha.
Devam ke.
Evet evet. Bak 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 bak.
Evet.
Neyse ben şunu uzak durayım da ıslatıyor.
Hep bu üst üst köste kalıyor bu arada.
Üst göster evet.
Oy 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 oy.
Oo, Lemi abi coştu.
Oy oy. <laughs>
Coştu. Lemi abi coştu.
Güzel yokladı çünkü. Güzelce yokladı.
Oo, boyut da güzel ha.
Boy güzel.
Gayet güzel Lemi abi. Oo, çok fena yutmuş yalnız ha.
Yok, sıkıntı yok. Tabii dört.
Geldi gene bir tane.
İyi iyi.
Gider ayak. İyi vuruyor kafa.
Güzel güzel. Oo.
Ya küçük geldi ama bu sefer ya.
Evet.
Çok küçükmüş ya.
At bunu ya.
Atayım bunu bir saniye. Çekelim.
Bu büyüsün gelsin, salla.
Lan dur lan deli. Güzelliğe bak.
Aynen. Devam.
Hop, hop. Lan yukarı çıkma lan.
Bu enteresan bir şey.
Lemi abi yapıştırdı bakalım ne yapıştırdı.
Yandan mı vur aldım anlamadım.
Ne alıyor acaba? He?
Hiç kıpraşmıyor.
İskorpittir o zaman.
İskorpite benziyor. Yok, yandan istavrit almışım lan.
Vay arkadaş ya.
Heyecan yap.
Bizi de heyecanlandırıyor adam ya. Yanlış adam arkadaşlar. Güzel, güzel bastı.
Ne diyor? Keep screen on during this reading.
Oo, bak nasıl basıyor kafayı.
Oho.
Oo, bu şey.
İsparaya bak. Topuz topuz.
Aynen.
Papuç papuç. Bunları atıyorum zaten ya.
Çalış.
Evet arkadaşlar. Lemi abiyle bugün mercan avına geldik adalara. Kısmetimiz fena değil. Mercanlar bu kadar. Güzel boylar da var içerilerinde. Evet. Viyaboat Fishing Team olarak Burgazada mercan avını sonlandırıyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.